Benim karşılaştığım durumlardan bir tanesi de kıskandırmak ve incitmek için bazen karşılaştırma yaparak, bazen de karşılaştırma yapmadan hemcinslerimden bahsederek böyle bir yola başvurması. Bu yola başvurmasının nedenlerini bu videomuzda konuyu işleyerek anlatmaya çalışacağım. Narsist partneriniz sizi etkilediğini ve kontrol altına aldığını biliyorsa şayet sizin yanınızda karşı cinsten herhangi biri hakkında bir şeylerden bahsediyorsa eğer sebepsiz değildir. Narsist kişi kendi kafasında kurduğu sahte gerçekliğe istinaden çeşitli nedenler sunarak karşı cinsi muhabbete dahil edebilir. Ama özellikle ortada hiçbir sebep yokken durduk yere de karşı cins ile ilgili konuşmaya başlayabilir. Çoğu insan partneriyle birlikte başka insanlar hakkında konuşabilir. Ancak başka bir erkek ya da kadın hakkında konuşmanın amacı bir narsist için partnerini kıskandırmak niyetini taşır. Kasıtlı olarak sürekli narsist kişi karşı cinsten yani sizi hemcinslerinizle kıyaslama hilesine başvuracaktır. Peki bir narsist neden sizi hemcinslerinizle kıyaslama ihtiyacı hisseder? İlk nedenimiz sizi değersizleştirmek içindir. Narsist partnerinizi tatmin edemediyseniz size karşı içerlemiş olabilir ve bundan dolayı kendisini kızdırdığınız için de sizi incitebilmek için böyle bir yola başvurur. Normal olarak çoğu insan için bu durum rahatsız edicidir. Narsist insan sizin bu duruma karşı hassas olduğunuzu bilerek denkleme başka bir kadını veya erkeği dahil ederek sizin kendinizden ödün vermenizi sağlar. Bunun yanında narsist insanın kendisini daha iyi hissetme ihtiyacını gidermesi için sizi saldırma ve incitme ihtiyacı vardır. İkinci nedenimiz ise değersizleştirmenin yanında sizin kıskanmanızı sağlamaktır. Burada bazı etkenler ilişkinin durumuna göre değişebilir. Zira ilişkinin başındaysanız sizi kıskandırmaya çalışarak kendisine ne derece bağlandığınızı görmek isteyecektir. Yani sizi kontrol etmek, ne derece bağlı olduğunuzu görmek isteyecektir. Bunun yanında süren gelen bir ilişkiniz varsa sizi hemcinslerinizle kıyaslayarak doğrudan kıskandırmaktır. Doğrudan kıskandırmanın amacı ise sizin duygularınızı incitmek içindir. Üçüncü nedenimiz ise sizin davranışlarınızı kontrol etme maksadı taşır. Belli bir şekilde davranmanızı ister ve şu ana kadar sürdürdüğünüz davranış kalıbından memnun değildir. Kendisinin istediği her şeyi yapmadığınız içindir. Narsisti yani kendisini sevdiğinizi bildiğinden ötürü ve narsistin sizi terk etmesini istemediğinizi bildiği için sizin belli davranışlarınızı örnek göstererek hem cinsiniz ile kıyaslamaları gündeme getirir.
Bu da sizi öyle olmaya, yani narsisti daha iyi memnun etmeye çalışmanıza neden olacaktır. Böylece narsist de sizi terk etmeyecektir. Sizi kontrol altına almış olması narsisti iyi hissettirir. Çünkü sizin kendisinin kontrolü altında olduğunun kanıtına sahiptir. Ve şimdi de onun istediği şekilde davranıyorsunuz. Şimdi saydığımız bu nedenlerin ortak noktaları vardır. Bu üç maddenin de ortak noktaları, yani amaçları ya sizi incitmek ya da sizi kontrol etmek içindir. Kontrol edebilme duygusu narsist için çok önemlidir. Ne kadar çok kontrol ve güce sahip olursa kendisini o kadar iyi hisseder. Narsistik tedarik almanın bir yolu da budur ve ona üstünlük duygusunu pekiştiren bir güç sağlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere.